Zafer Bey, balık geliyor mu?
Bakacağız.
Çek bakalım.
Bir bakalım. Aha. Şansa bak ya. Serhat.
Heh.
Serhat. Balığa bak. Çek sudan Serhat.
Oo, Bekir Tekir.
Vay yavrum vay. Vay yavrum vay. Görüyorsun değil mi? Bak.
Of.
Serhat'ım. Ha.
Birader geziyor suda.
Balık tuttuğuma inanmayan arkadaşlara da kapak olsun.
<laughs> Kapak olsun diyor suda.
Evet.
Yavaş yavaş kaldıracaksın mı?
Kıyı alayım. Geri çekilirsen kıyı alayım.
Dur bakayım.
Oy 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 oy. Oo, çıkacak yine.
Yine çıkacaksa o zaman geriye al onu. Evet. Sar sar. Oo.
Maşallah maşallah.
İyiymiş ya.
Maşallah maşallah. Gel bakalım.
İyi, bu da sana kapak olur artık. Hadi görüşürüz.
Bir tane.